Arkadaşlar şu videoyu bir şu videonun adı Miyav Miyav. Bir de şarkı. Bunun özelliği bu iki bin on üç kaçta çıkmış? Oha, iki bin on üç, sekiz yıl önce. Bu bu beni illüzyonluyor şey miyavlamak yerine. Video e, telefondan dinleteceğim, eğer miyavlamaya başlamıyorsanız gidip bir o videoyu bulup ondan sonra izleyin. Ben şu an izleyeceğim. Yani miyavlıyor muyum? <laughs> Video bitene kadar reklama girsin bari, geç. Ana bitti. Tekrar izleyeyim. Bak şu an halıya baktığım anda orada bir kedi resmi görüyorum. Bir saniyelik. Ben otururken üç saniye görüyorum. Ben otururken izlediğimde bunu, şu an ayaktayım. Ayakta olduğum için bir saniye görüyorum, gidiyor. İllüzyonluyor ben, beni. Tekrar izleyeyim.
yirmi altıya kadar geldik. otuza kadar. Arkadaşlar ee, dört saniye daha bekleyin. Bitti. Şimdi
Arkadaşlar şimdi yapmış olduğum birleştirme makinesi.
Allah kaban kaban. Kaban. <laughs> İki kez izlediğim için e, iki saniyelik gördüm gitti. Ben onu izlemesem bile miyavlıyordum. <laughs> Hatta geliş, hatta şey e, köpek sesini çıkarmayı geliştirdim. Bakın. Ha! Ama köpeğin üzülme sesi çok zor. <laughs> Beni güldürecek sesimi çıkartıyorum. Neyse hadi bay bay. Bir o videoyu izleyin gelin.